Nişan elbisemi dolaptan aldım. Ne salak mısın? Nişan elbisemi dolaptan almamın birkaç nedeni var. Öncelikle bu video kesinlikle sponsorlu değil. Dolap uygulamasından açıkçası nefret ediyorum bile diyebilirim. Ama nişan elbisesi gibi abiye türü elbiselere dört bin, beş bin, on bin, on beş bin T L vermek bana mantıksız geliyor. Çünkü sadece bir kere giyeceğim. Çünkü dolabım da sadece eskiyecek. Bir daha asla giyemeyeceğim. Anca birinin düğünü falan olursa giyeceğim ki onun içinde çok süslü püslü olacak. O zaman da giyemeyeceğim. O yüzden kiralamayı düşünüyordum ama on dört bin lira olan bir nişanlığın kiralaması on bin T L. on bin T L. Ve bir elbiseye on bin lira vermek istemem. Vereceksem de benim olsun isterim yani. Birkaç saat giyeceğim, sonra yok olacak o elbise. Peki neden dolaptan aldım? Aslında dolabın yani bir uygulama olarak bir önemi yok. Güzel bir elbise bulsam gardıroptan da ya da başka bir ikinci el app'ten de almayı düşünebilirdim. Dolaptan bir elbise satın aldığınız zaman hani gelinlik gibi, nişan elbisesi gibi, işte isteme merasiminde kullanılacak bir elbise gibi aldığınız zaman hani daha önceden böyle çok fazla para verip birkaç saat giymiş elbiseleri, ikinci el elbiseleri almış oluyorsunuz. Aynı zamanda çok büyük bir ihtimalle yeni evlenmiş, yeni düzenini kurmaya çalışan, ev hanımı olan ya da işte dediğim gibi düzenini kurmaya çalışan bir kadını desteklemiş oluyorsunuz. Ve normalden çok çok daha az bir para vereceğiniz için yani dolabınızda dursa da insanın zoruna gitmiyor. Ben abimin düğünü için şu elbiseyi almıştım beş bin T L'ye. Ve ben de onu dolaba koydum ve dolaptan satıldı gitti. Ha yarı fiyatına gitti ya üçte birine gitti ama gitti yani. Çünkü evimde dursa ne olacaktı ki? Nişanımda bunu giyemezdim mesela ya da bir başkasının düğününde bunu giyemezdim. O yüzden nişan elbisemi dolaptan aldım. Ama bunun tabii ki de pros and cons kısmı da var. Bunun eksi yönü defolu olabilir. Dolaptan nefret etmemin bir tarafı da iade edemiyorsunuz. Çünkü bir ürünü iade etmek istediğiniz zaman o hakkı satıcıya veriyor. Yani satıcı istemezse, yani istersen ürün defolu olsun, resimdekinin farklısı olsun hiç fark etmez. Onu iade edemiyorsunuz. Ve nişan elbisesini ben tam bin beş yüz T L'ye aldım. Bir nişan elbisesi için oldukça iyi ama göründüğü gibi gelmezse o para gitti. Ha bunu riske atmamak için gidip sıfır görüp deneyip aldığınız bir elbise de olabilir ama o tabii ki de daha pahalıya denk gelecektir. Ya da iade edebileceğiniz bir siteden daha uyguna bir elbise almaya çalışabilirsiniz ki internetten onu bulması da çok zor. Bakalım nasıl çıktı, deneyelim görelim. Yani böyle